Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump için yarın önemli bir gün. Çünkü başkanlık koltuğuna oturuşunun, ikinci oturuşunun 100. günü olacak. Bu 100. günde Trump'ın programında neler var? İşler Trump için nasıl geçiyor? 100 gün nasıl geçti? Anketler ne diyor? Vatandaş desteği var mı? Trump'ın planları ne? Hepsini soralım. Hüseyin Günay karşımızda Washington'dan, Beyaz Saray'dan ama Hüseyin, Beyaz Saray'ın bahçesinde bir takım görseller var. 100. günle ilgisi var mı bu fotoğrafların Hüseyin?
100. günde ilgisi var ama bu fotoğrafların hikayesi başka. Bunlar Donald Trump ikinci başkanlık döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nden toplanan ve ülkeden gönderilen göçmenlerin tek tek fotoğrafları, isimleri, soyadları, hangi ülkeye geri gönderildikleri. Bir de altlarına suçlarını iliştirmiş Donald Trump. Aslında şöyle biraz çekilip göstermek gerekiyor Donald Trump'ın 100. gününün nasıl geçtiğini anlatmadan önce. Hemen hemen hepsinin üstünde kocaman arrested yazıyor, yani tutuklandılar yazıyor. Altında işte çocuk katili, cinsel taciz suçlusu, göçmen, uyuşturucu kaçakçısı şeklinde de detaylar var. Ülkeleri de yazmışlar. Açıkçası bu yaptıkları <laughs> birçok insan hakları kuruluşu tarafından eleştirildi. Ama Donald Trump tabii sadece bunlarla eleştirilmiyor. Donald Trump 100. gün için yarın Minnesota'ya gidecek ve kocaman bir festival düzenleyecek. Orada bir konuşma gerçekleştirecek. Donald Trump her şeyin harika gittiğini söylüyor ama açıkçası hem Amerikalılar hem dünya hem de anketler Trump'la aynı fikirde değil. Şimdi Donald Trump'la birlikte ilk olarak Amerikan ekonomisi neredeydi, nereye geldi? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'tan önce ekonomi gerçekten daha iyiydi. Donald Trump'ın ekonomiye tek bir katkısı oldu. Yumurta fiyatlarını düşürmek. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten de Donald Trump yumurta fiyatlarını düşüren başkan olarak görülüyor. Ama ticaret savaşları, Fed Başkanı Powell'la atışması, gümrük vergileri Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine ciddi zarar verdi, vermeye de devam ediyor. İkincisi Donald Trump'ın iddialı dış politika söylemleri. 24 saat içerisinde Ukrayna-Rusya savaşını bitirecekti. 100 gün oldu, hiçbir şey olmadı. Gazze planı, Gazze'ye barış getireceğim dedi. Barış planından Gazze'ye ilhak çıktı. Donald Trump komşularıyla çok ciddi kavga ediyor. Kanada'yla konuşmuyor. Meksika'yla konuşmuyor. Meksika körfezini Amerika körfezi yapmak istiyor. Panama kanalını ilhak etmek istiyor. Grönland'ı Danimarka'dan satın almak istiyor. Yani biraz kafası karışık, her şeyi istiyor ama henüz yapabildiği hiçbir şey de yok. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Donald Trump'ın başarılı olduğu tek bir alan var, o da göçmenlik. Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin güney sınırından, yani Meksika'dan Amerika'ya giren göçmen sayısını %99.9 oranında kapattı.
Bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunan göçmenleri arkamdaki sergide görüldüğü gibi ülkeden kovdu. Ama şunu da yapıyor Donald Trump. Örneğin 2 yaşında, 7 yaşında, 9 yaşında olduğunu bildiğimiz bazı Amerikan pasaportu taşıyan çocukları anneleri göçmen diye ülkeden çıkarttı. İnsan hakları örgütleri diyorlar ki göçmenlik konusunda başarılı olabilir ama bazı insan hakları ihlallerini de ciddi anlamda beraberinde getirdi ifadesini kullanıyorlar. Peki Amerikalılar Donald Trump için ne düşünüyor? Dünyanın ne düşündüğünün önemi var ama günün sonunda Donald Trump bu ülkenin başkanı ve Amerikalılar nasıl değerlendiriyor Donald Trump'ın ilk 100 gününü? Onlar da mutlu değil. Donald Trump göreve başladığında Seda, Amerika Birleşik Devletleri'nde destek oranı %67'lerdeydi. Oldukça iyi bir oran. 100 günün sonunda hem muhafazakar, hem sağcı, hem sosyalist, hem liberal medyaya göre Donald Trump'ın halktan gördüğü destek oranı %41'e düştü. 67'den 41, çok ciddi bir kayıp. Hatta liberal medya bir de anket düzenlemiş. Tarihsel olarak bakmışlar. Donald Trump son 100 yılda en kötü 100 gün geçiren başkan olarak da tarihe geçti. Donald Trump arkamda görmüş olduğum Beyaz Saray'da gün içinde yine biz gazetecilere konuşacak. Ne söyleyecek açıkçası merakla bekliyoruz. Çünkü Donald Trump'ın bugün söyleyecekleri belki de önümüzdeki haftalarda hem dünyayı hem de bu ülkeyi daha fazla derinden etkileyecek.